Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Sarp'la o adam Among Us. Sarp'la birlikte Fortnite oynayacağız.
Gel gel.
Benim neyim var?
Selamlar arkadaşlar.
Alo.
Bu ne? John Pork arıyor.
Alo. <laughs> Cevap ver.
Cevabım bu.
Among Us çok güçlü.
Ya ben önümü görmem. Önümü görmüyorum. Sıkıntısı o. Heh.
Bu ne?
Güzel.
Adam aldı beni. Aa, köpek oldum.
Ne alalım?
Aha, köpek oldum. Bu ne?
Ben giga şey oldum buna. Ben giga şeydim.
Giga çekmişsin. Ne alaka?
Hı hı. Bu ne? Pislik herif.
Silah, silahlarını aldım.
Hiçbir şey alamayacağım ben. Ya bu ne ya?
O müzik ne?
O ne ya? Köpek oldu adam. Onu alıyordu.
Silahlarını çaldım.
Pislik.
Oha, bana bak bak bana görmen lazım ya. Bana baksana. Önümü göremiyorum.
O ne?
Önümü göremiyorum. Bu ne? Ne yapalım? Benimkinin özelliği ne?
Ne yapıyorum?
Aha, zıpladığım şey kırılıyor.
Buraya gel. Buraya gel. Zıpladığın şey kırılıyor mu?
Sen gel.
Ne oluyor?
Ha, zıpladığım anda bomba oluyor. Jump to explode. E, işe yaramıyor bu. Bir kerelik mi lan?
Abi bu nasıl bir şey?
Seni klipleyeceğim, bekle.
Ya
Hayır be.
yes.
Köpek olarak seni klipliyordum ya.
Yapamam.
Aa, Sigma oldum.
Bu ne ya? Oo. Çok güzel oldu.
Um, what the Sigma?
Lan ne oluyor?
Kör oldun mu?
Oldum, bir saniye oldu.
Ne? Beni kandırmışlar bu oyunda.
Ananı. Ya ne oluyor?
Editleyemiyorum ki duvarı.
Crack.
Ha ha ha.
Ne? Nasıl ya? Ee,
Aha, nugget oldum. Nugget. Bana bak, bana bak, bana bak.
nugget mı?
Nugget'ım, nugget.
Ya bu ne ya? Bu ne?
O ne lan?
Ben niye buna dönüştü?
O ne?
Bu ne?
Lan, lan durduğum yerde bana vuruyor. <laughs> O ne?
Goril oldum.
Herobrine oldum. Kafama bak.
Herobrine mi? O ne?
Herobrine'im.
Kafama bak. Benim, benim kafamda cheese var.
Aa! Seni öldürdükçe can alıyorum.
Nasıl ya?
Lan.
Trefe hadi. Allah yanlışlıkla sıktım. Gel bakalım.
Geliyorum.
Gel bakalım.
Geliyorum. Hadi parti yapalım.
Gel bakalım. Gel bakalım.
Vuramadı. Ah be.
Klik klik.
La. Ya. Bak bak bak.
Yes. Ya gene mi aynı bu kaç tane var burada ya?
Drop acı. Minyon! Minyon oldum.
Ya bana troll face verdi.
Sana buz atacağım.
Ne oluyor ya?
Ben muzcu fare.
Boom.
Klik klik. Hop hop. Full peace.
Klik Allah be.
Klik ve ha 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 ha.
Ya.
Ana bana bak.
O ne? Minyonun. Göremiyorum, bakamıyorum. Neresi?
<laughs> Küçüğüm.
Neresi? O ne? <laughs> Çok küçük.
<laughs> Oha, ramptan yukarı çıkamıyorum. Çok küçüğüm.
<laughs> Niye bu kadar küçüksün? E ben seni nasıl vuracağım?
Hitbox'um aynı ama. Hitbox'um aynı.
Hadi.
Geliyorum lan. Ben küçük adam.
O ne? Ya o ne?
Bu arada benim, benim canım çok hızlı yenilenir. O çok O P.
Ya.
Aha!
O ne Goku?
Goku.
Goku'yum. Kafama bak.
Ben ben Jake köpeğim. Hop seni edit. O ne?
Ne oluyor ya?
O ne?
Sinirlendi benimki.
Kardeşim sakin ol. Kardeşim sakin ol ya.
Ne yapıyor çok merak ettim ya. Bir şey yapmıyor çünkü.
Ay senin yanına geldiğim anda vuruyor bana.
Ya bu ne? Ben sana niye vuramıyorum? Ben sana az önce birkaç kere vurdum vardı.
Çünkü ben ha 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 ha.
Kaç kere vurdum ya?
Benimki ne işe yaradığından hiçbir fikrim yok.
Senin hitbox'un çok değişik. Aa, Flash'ım.
Place bomber to explode. Ha? Bir dakika, bu ne?
Aynısı mı? Ben Flash'ım.
Ana!
O ne?
Angry Bird'üm. Adam flash oldu. Bu ne?
Bu ne ya?
O ne?
Ben niye Flash'ım?
Ben öldüm.
Flash ne yapıyor?
Bilmem. Ama ben öldüm, onu biliyorum.
Ya Flash...
Heal lan.
Ölmeyeceksin.
Ha! Ben bunu ekleyemiyorum edeceğim. Hayır abi. Abi. Abi.
Öl artık. Yes.
Ya ben Flash tarafından öldürüldüm. Aha gök oldum.
Ya Flash o ne? Homer Simpson. Homer Simpson.
Gök oldum.
Do bu ne ya?
Neredesin?
Goku, Goku bilmiyorum ne yapıyor ya.
Bilmem, geliyorum ama rage quit atıyorum.
Ben. Hadi be, vuramadım.
Hayır!
Aynısı oluyor hep.
Gökü çok sinirlendi Gökü.
Aynısı oluyor.
Sinirlendim lan.
Ya ne oluyor bana? Bana ne oluyor? Bu ne?
Önümü görmüyorum be bunlar.
Ve bana vurmaya başladı.
Saçım kaldı.
Bir bir.
Saçım kaldı.
<laughs> Skip bu ne ya?
Gökü saçı kaldı.
Bak, aa saçı kalmış. Skibidi tuvalet oldum ben.
Banana. Oha! Adam tuvalet atıyor.
<laughs> Ya ne oluyor?
O iki yüz yedi.
Hayır ya.
Güzel. Burada ne? A aura alabiliyorsun. Ah, Herobrine.
Aa, John Pork.
Herobrine.
Kuzenimi çarptı ona. John Pork. Ben John Pork'la Instagram'dan arkadaşım.
Oo. Lan! Bu ne?
John Pork arıyor.
Oha. Oo. Önümü bile görmüyorum. O ne ya? Oha tur.
Bu ne? Michael, Michael Myers oldu.
Oha. Michael Myers ne?
Michael Myers.
Sen seçtin ki. Geliyorum lan.
Ya ne oluyor?
Önümü görmüyorum ki.
Bu ne?
Önümü görmüyorum ki.
Ya ben sana sıkamıyorum. Canın gitmiyor.
Lan ben önümü görmüyorum.
Senin canın gitmiyordu.
Önümü görmüyorum.
Senin canın gitmiyordu.
E, gitmiyor muydu? Ama önümü de göremiyorum. Bu ne?
Gitmiyordu.
Reflect enemy.
Gigaç'a doldum.
SpongeBob.
SpongeBob mu? Herhalde benim vurduklarımı geri bana çeviriyorsun. Gigaç'ı. yetmiş dört kafa.
Adam gene vurdu. O ne lan?
Ya bu ne?
Neredesin?
Evdeyim. Onu
Sen de mi oradaydın?
korkuyor. Allah. Yes.
Senin niye hep kafanda bir şey var?
Bilmiyorum, kafama bir şey geliyor. Afil.
Aha bittin.
Wield one shot with sword. Oha. Sen bittin şimdi, gel buraya.
Hayır sen bittin.
Kimle öldün sen? Ya John Pork niye beni arıyor?
Yo. John Pork hep seni arıyor.
John Pork hadi be.
Nice.
Ya kılıçla vuracaktım ya. Ya gene boğuldum.
But oh my god. Breakthrough wheels. Let's go.
Onu ben, o bana da oldu. Bu, bu eri şey yapıyor.
Güzel. Geliyorum. Lan!
Geliyorum. <laughs> Yes. Among Us en iyisi.
O ne? Among Us bana hiç çıkmadı. Aha, build one shot sword. Aha bana da kılıç geldi.
Become Goku.
Jet e, sırtımda bir şey var benim.
Goku'yum. Evet o, o, o bana da var. O bende de vardı.
Lan o ne? Ölüyorum. Çok vuruyorum.
Evet o bana da oldu.
Lan editleyemiyorum. Gel lan Gökü. Gökü.
Gel lan.
Geliyorum lan.
Goku'yum oğlum ben.
Gökü.
Allah.
Lan kılıç tek atmıyor mu?
Vurmadın ki bana.
Vur.
Yes.
Ya kılıç çöp ya, ben beğenmedim. Ben Among Us istiyorum. Ya minyon bırak minyonu ya.
Gigachad gene geldi.
Ya Gigachad bana hiç gelmedi.
Gigachad gene geldi.
Gigachad çok güçlü ya.
Bana hep aynıları geliyor. Ya hayır ya. Bıktım şu babana lan.
Bana da hep banana geliyor biliyor musun?
Bu
Lan adam her şeyi mi yıkıyor?
Ben öldüm.
Ne oluyor? <laughs> Bu ne ya?
<laughs>
Breakthrough build.
Ya gene bu Finn oldum ya.
Ya ben bu arada Michael Myers'ı beğenmedim bu arada.
Finn hiç değil. Michael Myers bir şey yapmıyor bu arada. Çok kötü.
Hadi kafası büyük.
Michael Myers... Ya bu ne yapıyor?
Kim?
Kılıç hiçbir şey yapmıyor.
Çöp ya o.
Boom.
Oha. Adam kılıçsız beni öldürdü zaten. Lan orada mısın?
Buradayım.
Lan ah be.
Yes. Kılıç aldık.
Ya Michael Myers dışında her şeyi ver ya. Oha.
Yes. Çok güzel bir şey oldu.
Ee, e ne oldum lan ben?
Sen ne oldun?
Joker oldum ama hiçbir şey vermedi bana. Ya yeter ya.
Aa, tekrar kalktın.
<laughs> Lan.
Tekrar kalktı.
Ya senin hitbox'un ne ya?
<laughs>
Çok garip hitbox'un. Sana vuruyorum, işe yaramıyor. Aha bitti. Bitti. Çok iyiyim.
Ne oldu? O ne? Ne oluyor?
Seni hapse koydum. Muştum.
Beni koymadın hapse.
Ya benim sana long range girmem lazım. Çok vurun. Ama o aim ne? O aim ne?
Eğim koy. Hadi be.
Bro, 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 bro. Relax bud.
Klik klik.
Click.
Boom.
Bu ne ya? Oynamıyorum. Çıkarın beni buradan.
<clears throat>
Oo, super speed. Super speed'im var.
O bir şey yapmıyor. Super speed nedir o? Flash?
Yo, Sonic.
Hı hı.
Lan.
Ben nasıl vuramadın?
Lan görünmez misin?
Evet, görünmezim. La la la.
Benim de adım Flash.
Trollo. Trollo.
Adım Flash.
Lan internet.
Ah be.
Yes.
Nasıl vurdun? Uçuyordum lan ben.
Bilmiyorum.
Aha.
Ya gene <laughs> troll face geldi gene.
Ha, bana en iyisi geldi ha.
Bana troll face geldi. Ne geldi? Yapı. Hayır.
Muehehehe.
Hayır. Ölmemem.
Görmez oldu.
Boom.
Haha, boom.
Ya hayır ya.
Let's go be. Tom and Jerry.
Aha, Freddy geldi. Freddy geldi.
Bana Jerry geldi.
İlk defa geliyor.
Tom and Jerry geldi bana.
Bana Freddy geldi.
Bu ne lan?
Aha. Freddy, ben seni çektim. Bu çok iyi. Freddy.
Otur bakayım.
Lan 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 ne oluyor?
Otur bakayım.
Oturmayacağım.
Otur.
Ya ne oluyor? Aç lan kapıyı. Çıkacaksın lan oradan.
Açtım.
Hayır, ne oluyor?
Vuramıyorum ki.
Aa, canım gitmiyor.
Vuramıyorum sen otururken. Çok kötü. Aha flash.
Başka ne var? Aa, Beast Boy.
Flash. Flash.
Flash çok kötüydü. Bir şey yapmıyordu diye biliyorum ben. Ben az önce oldum onu.
Nasıl ya düğme, düğmesi var?
Düğmesi var ama bilmiyorum. Aa, onu, onu mu yapıyor? Lan oğlum kimsin lan sen?
O ne lan? <laughs> Tek attı.
Çok iyi.
O ne? Kaç round oynadık?
Aa, bir kolektör.
Ben Herobrine oldum.
İlk defa geldi bu. Herobrine. Bana hiç Herobrine gelmedi.
Ya bana hep gelen geliyor ya. Bana yeni birisi gelmiyor. Herobrine çok iyi değil ya.
Ne oluyor ya?
E, yirmiliyiz. Lan! Bu silahlar ne?
Eğim koy bana. Allah!
Lan gri loot'um var.
<laughs> Biraz da sen al bakalım o silahları. Hep ben alıyordum. Aa, bu ne? Bana bir silahla gel.
Hayır.
Ben önümü görmüyorum bu silahla. Ben önümü görmüyorum bu silahla. Kafadan görmüyorum önümü ben silahla. Bu ne? Bu nasıl bir silah?
Diyorum. Aynen kafa yüzünden görmüyorsun.
O silah ne ya? Aa, Joker.
Ya Michael Myers dışında herkesi ver ya. Joker iyi bu arada. İki canı var Joker'in.
Aynen biliyorum. Michael Myers en kötüsü bence. Hop be. Alamazsın beni çocuk adam.
Tüm mermimi sana harcayacağım.
Harcayamazsın bana mermini.
Kim demiş?
Gel buraya.
Gelmiyorum. Sana ne?
Ben dedim.
Lan!
İki kere bile alırım.
üç yüz pingim var. Oynamıyorum. Oha Billy!
O Cartman.
Billy!
Cartman ordum. Cartman'ım. Bu ne?
Billy!
Bu ne veriyor? Ben niye arabadayım?
Lan bana bak!
Ne oldu? Lan ne oluyor?
Bisiklet sürüyordum. Lan! O ne?
Cartman'ım. O Cartman. <laughs> Bu ne?
Çok iyi lan o.
Bu bir şey yapmıyor. Bu bir şey yapmıyor.
Ben niye... Yo yapıyor sana vur, vuruyorum otuz beş vuruyor.
Ha.
Neden lan? Hiç, sana vuramıyorum.
Yes.
Senin nasıl bir hitbox'un var?
Ha, çünkü dört yüz canı varmış. dört yüz canı var Cartman'ın.
Ama ben sana otuz vuruyordum. Aa ben Flash'ı anladım bu arada.
Herhalde canı şey de azal.
Flash, Flash'ı anladım ne yaptı. Banana.
Ne yapıyor?
Görmek istiyor musun? Lan.
Evet.
Ya. Duvarın içinden geçiyor.
Homer.
Oha işte istediğim geldi işte. İşte istediğim geldi. Bunu bekliyordum.
Ne geldi ya? Hayır. Ne geldi? Hayır, Giga Chat mi geldi? Pi. Pis. Pis insan.
Tuvalet. Tuvalet. Tuvaletin mi geldi?
Tuvalet.
Tuvalet. Tuvalet.
Tuvalet geldi benim.
Aha.
Benim tuvalet. Tuvalet geldi Allah.
Tek.
Homer Simpson çok kötüymüş ya. Yeah, çok güzel bir şey geldi bana. Sen kaybettin. Bu varken sen beni yenemez.
Ha?
Çok güzel bir şey geldi bana.
Ne ki?
Joker geldi.
Ne lan? O ne? Aha. Ama bende de senin bilmediğin bir şey var.
O ne ya? O kafa ne?
Dyson. Ben Dyson.
Jason. Aa, Jason. Ne oluyor ya?
Merhaba. Lan ben de oyun donuyor ya.
Klik klik.
Ya üç yüz pingle mi oynanır bu oyun ya? Aa, ama <gasps> yes!
Aa, The Frog oldum. The Frog oldum.
İstediğim. Tüm oyundur bunu bekliyorum. Tüm oyundur bunu bekliyorum.
Ne? Oha, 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 oha. Yapamazsın bana bir şey. Ben ama gaz katiliyim.
Lan bunu Xbox bunu hiçbir şey görmüyorum.
Yes. Onun dezavantajı.
Hmm.
Aha, Billy. <laughs> Ya bu ne, bu ne yapıyordu? Bu ne? Ne oluyor ya?
Aç lan.
Klik klik.
Oha suratın çok iyi yalnız.
Klik klik. O da be.
Klek klek.
Bir canı kaldıydı. Aa, Thomas.
Oha.
Thomas oldum.
Tamam bak. Bu son round bunu alan alır. Bunu alan tüm maçı alır. Var mısın?
Bana Thomas ki o ne? Ne oluyor? Ya ne oluyor?
Bunu alan tüm bunu alan tüm maçı alır.
Hayır. Tamam, evet. Bunlar Thomas'ım kalmadı.
Ha ha ha.
Thomas the White House.
Lan sen
Thomas! Hayır!
Yes!
Hayır!
Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Thomas! Hepsi senin yüzünden.
Bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere ve bay bay.
Bye bye.